Dünya tarihinin en kısa savaşı. bin sekiz yüz doksan altıda Zanzibar Adası'nda İngilizler ile Sultan Khalid bin Barghash arasında tarihin belki de en kısa savaşı gerçekleşti. Bu savaş sadece ve sadece otuz sekiz dakika sürdü. Zanzibar o dönemde Britanya İmparatorluğu'nun himayesinde olan bir bölgeydi. bin sekiz yüz doksan altı yılında Sultan Hamad bin Toai'nin ölümünün ardından Sultan Khalid tahta geçti. Ancak İngilizler Khalid'i istemiyor ve yerine daha İngiliz dostu birini getirmeyi planlıyorlardı. Sultan Khalid buna karşı çıkıp tahtta kalmaya karar verdi. İngilizler bunun üzerine Khalid'i devirmek için harekete geçti. O sabah yani yirmi yedi Ağustos bin sekiz yüz doksan altıda İngilizler Zanzibar'a saldırdı. İngilizler sahildeki sultanın sarayını ve askerlerini top ateşleriyle bombaladı. Bu bombalarla sarayın büyük bir kısmı tahrip oldu ve Sultan Khalid dar bir kaçış yolu bulup gizlenmek zorunda kaldı. İngilizler Zanzibar'daki güçlü yerel direnişi kırarak otuz sekiz dakika içinde zafer kazandılar. Bu kısa sürede Sultan Khalid yakalanamadı. Ancak sonunda İngilizler onu bir tekneyle kaçırarak Kenya'ya sürdüler. Zanzibar adası İngilizlerin kontrolüne geçti ve Sultan Khalid'in hükümetin devrilmesi sağlandı. Bu olay savaşın genellikle askeri stratejilere, silahlara ve süreye odaklanıldığı bir dönemde tarihteki en kısa askeri çatışma olarak kayıtlara geçmiştir. Bu Zanzibar-İngiliz Savaşı aynı zamanda sömürgecilik ve uluslararası ilişkilerin gerilimli dönemlerinde yaşanmış önemli bir kesit olarak tarih kayıtlarına geçmiştir. Konu ile ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.